Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, bu videomuzda dördüncü ünitenin tedribatını yapıyoruz. Birinci tedrib, tedribimizde, yani birinci alıştırmamızda cümlelerde geçen fiilleri tespit edip kalıbını bulacağız. Birinci cümlemiz El muallimu istahsene hadda talibi. Öğretmen öğrencinin yazısını güzel buldu. İstahsene. Zaten burada yazmış. İstahsene kalıbı istahsene, iste ile başlıyor. O zaman istef'ale kalıbındandır. İkinci örneği de ben yaptım kendim. İsfarvel mevzu fi'thellâceti. Muz, mevz, muz dolapta sarardı. Sapsarı oldu. İsfarra. İsfarra fiilimiz kalıbı if'alle. Üçüncü örneğimiz ihşevşenet yedul amili. İşçinin eli çok sert oldu, çok sertleşti. Kelimenin aslı haşune, ihşevşene. İhşevşenet de müennesi, yet kelimesinden dolayı yet müennestir. O yüzden ihşevşenet olmuş. Yani müennes zamiriyle birlikte kullanılmış. Peki bunun kalıbı nedir? İhşevşene, if'av ale. İki tane şın var bakın. İhşevşene. Eğer kelimede aynı cinsten iki tane harf varsa o zaman if'av ale kalıbındandır. İf'av ale kalıbındandır diye buraya yazıyoruz. Üçün diğer örneğimiz El fellahune yestahricunel ma'e minel bi'ri. Fellahun tarım işçileri, fellah, yestahricunel ma'e suyu çıkartıyorlar, minel bi'ri kuyudan. Yestahricune fiil kalıbımız. Yestahricune, evet, baktığımız zaman sin var ve t var. İstef'ale kalıbının olduğu açık bir şekilde görülüyor ve bunun muzari çekimi sonuna da une, yani müf, e, cemi müzekker muhata, cemi müzekker eki almış. O yüzden istahrece, yestahricu, yestahricune cemi müzekker gayip kalıbı. Peki bunun hangi kalıptan olduğunu zaten söylememize gerek kalmadı. İstef'ale, istif'al babından olduğunu söyledik. Diğer örneğimiz el mu'minani yestağfirani Allah'e. İki tane mümin Allah'tan bağışlanma diliyorlar. Yestağfirani, istağfara, yestağfiru, yestağfiru, yestağfirani. Yani muzari kalıbı ve tesniye müzekker, gayip. Yestağfirani, o zaman bunun kalıbı istef'aledir. Buraya da istef'ale yazıyoruz.
Eyyuhel hainun isteslimu lil qaidi. Ey hainler, komutana teslim olun. İsteslimu emir kalıbıdır. Yine istifal babından, yani istef'ale kalıbından olduğunu yazıyoruz buraya arkadaşlar. El amilani el alimani ista'zama el masiye. Evet, iki alim iki alim günahı, masiyet, günah, günahı çok büyük buldular. İsta'zama yine istifal babından istef'ale yazıyoruz. Ee, İsta'zama'den mazinin tesniye kalıbı arkadaşlar. Tesniye çekimi. İsta'zame, ista'zama sonunda elif var. İstakâme zillu alel ardı. Gölge, zil, gölge, alel ard, ard yer demek. İstakâme de dikleşti. Yani gölge yerde dik konuma geldi. İstakâme. Yine istifal babından istef'ale diye söyleriz arkadaşlar. Es-seyyidatu yesterihne ba'del amel. Hanımlar işten sonra ba'de yesterihne e, kendilerine istirahat verdiler, istirahat ettiler, istirahat ediyorlar. Yesterihne. O zaman bunun kalıbı yine istef'ale. Yestef'ilu, istef'ale kalıbındandır. Peki çekimi hangisine girer? İsteraha yesterihu. Muzari. Yesterihu, yesterihani, yesterihune. Testerihu, testerihani, tes, yesterihne. Evet, yesterihne. Cemi, müennes, gaibe. Birinci alıştırmamız bu şekilde kalıbını bulma. İkinci alıştırmamızda da çekim var arkadaşlar. Yani şurada verdiği kalıbı muzarisini, muzarisinin tesniyesini ve muzarisinin çoğulunu getirerek yazıyoruz. İhbarra. İhbarra muzarisi yahdarru. Bunu yazmalıyım. Yahdarru. Yahdarru. İhbarra, yahdarru. Evet. Sonunda şedde var. <clears throat> Bunun tesniyesi ve cemisinde nasıl söyleriz? Yahdarru, yahdarrani, yahdarrune. Yahdarrani, yahdarrune. Geçtik. İsta'rada, yesta'ridu, yesta'ridu, yesta'ridani, yesta'ridune. İstemarra. Muzarisi nedir? İstemarra, yestemirru. Yestemirru, yestemirrani, yestemirrune.
Diğer kalıp istelqa, istelqa, yestelqi, yestelqi, yestelqiyani, yestelqune. Yestelqune. Niye? Çünkü sonunda y var. Sonunda y olduğundan dolayı ilal yapıyoruz arkadaşlar. Yani bir önceki üniteden hatırlayın. İlal, ibdal ve idgamdan bahsetmiştik. İlal kelimenin içerisinde bulunan vav, y, illet harflerinin e, değişmesi, dönüşmesi ya da sakin bırakılması şeklinde olur. İstelqa, yestelqi, yestelqiyani, yestelqune. Evet, bu alıştırmayı da geçtik. Diğer alıştırma, üçüncü alıştırmamız yine çekim alıştırması. Mazisini kendi içerisinde çekiyoruz arkadaşlar. İhmarra, ihmarra, ihmarru, ihmar. Evet, cemi müennesini istiyor. İhmararne, İhmararne. Şuraya yazayım. İhmararne. Niye? Çünkü bunun aslı arkadaşlar ihmarranın aslı ihmarara. İhmarara, ihmararu. O zaman burası da ihmararne olur. Mütekellimini soruyor bir de. Mütekellimi de ihmarartü. İhmarartü. İhmarartü şeklinde olur arkadaşlar. İste'sabe. İste'sabe değil bu. İstas'abe olacak. Yanlış yazmışlar. İstas'abe. İstas'abe. İstashabu. Burası istashabne. İstas, istas'abne. Burası da istas'abtü. İstas'abne. İstas'abtü. İstenbata. Bu da istifal babından. İstenbata, istenbatu. İstenbatne, istenbattü. İstenbatne, istenbattü. İstebedde. İstebedda. Elif geliyor. İstebeddu. Cemi manasında iste, istebdedne. İstebdedne arkadaşlar. Bunu da yazmam lazım. Niye? Çünkü sonunda şedde var. İstebdedne. Biraz telaffuzda zor. İstebdedne. Burası da istebdettü. İstebdettü.
İstebede. İki tane dal var arkadaşlar. İki tane dal olduğu için bunun aslı istebdede. İstebdede. Biraz zor telaffuz edilen bir kelime. Çünkü B D D. E, zaten idgamın amacı buradaki dalın iki defa peş peşe söylenmesinin zor olmasıdır arkadaşlar. O yüzden e, idgam yapıyoruz. Ama buraya geldiğimizde bu idgamı açmak zorunda kalıyoruz. Çünkü idgamı açmazsak telaffuz daha da zorlaşıyor. İstebdedne. Burası da istebdettü. Geçtik. Evet, parantez içerisindeki kelimelerden uygun olan kelimeyi buraya yerleştireceğiz. El-huccac fi ethnâ'l hac. Hacılar hac esnasında isteska, isteskav, isseka. Şimdi huccac kelimesi cemi olduğu için, yani hacılar çoğul olduğu için bu kelimenin de çoğul olması lazım. Hangisi olur? İsteska müfret. İsteskav, evet, cemi vav var. Cemi, o yüzden bu olacak. Doğru olan kelime bu. El-amilani ma fil bi'ri. Ma'en. Şurada bir hemze olacak arkadaşlar. Yine bir yazım hatası. İki işçi kuyudan su çıkarmak kelimesi var. Harace, istahrace çıkardı. Buraya hangisi gelir? Amilani'ye bakacağız. Amilani iki tane işçi. O zaman iki ifade eden bir kelime. İstahraca. Evet. Bu. İstahrace, istahraca. Ya Fatime ala tariq. Fatma yolun üzerinde dur manasına gelen istakim. İstakimne, istakimi. Üçü de emir kalıbı ama doğru olan kelime şu Fatma uygun olacak kelime istakimi. Müfret müennes muhataba olan kelime istakimi. Ya Adil ve Ahmet. İki kişiden bahsediyor. Adil ve Ahmet yine bir emir olacak. Ebekuma babanızla isteşir, isteşara kelime. Yani e, babanızla istişare edin, babanıza danışın manasına geliyor. O yüzden iki, iki ifade eden isteşir, isteşi, isteş, isteşir, isteşira olacak. İsteşir emir kalıbı, isteşira. Hangisi olur? İsteşira. Evet bu. İsteşara ile isteşira arasındaki farkı arkadaşlar ayırt edin. Çünkü isteşara, isteşara bu mazi.
Yani istişare yaptılar. İki kişi istişare yaptılar manasına gelir. Ama isteşira dediğimiz zaman siz ikiniz istişare edin. Siz ikiniz danışın manasına gelir. El fellahun alâtel hadîse. Çiftçiler, ziraat işçileri yeni aletleri kullanmak kelimemiz. Fellahun çoğul olduğu için çoğul olacak. Burada çoğul olan kelimemiz yestahdimune. Beşinci alıştırma. Burada da sülasi mücerretlerini bulacağız. Kelimenin asıllarını çıkarmaya çalışacağız. İstansara nedir? Ne, sara, isteği çıkardığım zaman nesara kaldı? Nasara. İstahbara. İsteği çıkardım. Habera. İstefmera. Temar. İstevda'a, veda'a. İstevla, vela, veliye daha doğrusu. İstemerra, merra, istenkera, nekera, istağfara, gafara. Yani şu T isteği çıkardığınız zaman geriye kalan üçlü form sülasi formu oluyor arkadaşlar. Altıncı alıştırma. Evet, fiilleri çıkaracağız. Fiillerin kalıbını, veznini söylemeye çalışacağız. Yukarıda yaptığımız alıştırmanın benzeri. İstağfiru rabbekum innehu kâne gaffâra ayetindeki fiilimiz istağfara. Bakın istağfara. İstağfara, istağfiru demiş. Kalıbı istifal bağlı. Vezni istifal. Birinci yapıyorum. Yestahdimul esatizetu şâşetel ardı fi esnâid dersi. Hocalar ders esnasında e, projeksiyon ekranını kullanıyor. Buradaki fiilimiz yestahdimu. Yestahdimu buraya yazıyorum. Yestahdimu kalıbı nedir? Yine istifal. Şunu alıp buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. İstifal kalıbıdır. İ'şevşebetil aradil vasi'atu. Geniş araziler otlandı. Otlandı ya da ot bitti, yeşerdi manasında i'şevşebet kelimesini buraya yazıyorum. İ'şevşebet kalıbı if'av ale. İf, yani kalıbı mastarını yazacağım. İf'iv'al. İf'ial kalıbı. İf'ial diye yazıyoruz arkadaşlar. İhmarra levne veçihi minel harri. Yüzünün rengi sıcaktan dolayı kıpkırmızı oldu. İhmarra. Buraya yazıyorum. İhmarra kalıbı if'a, if'ilal kalıbı. İf'ilal.
Dördüncü, İstas'abe tullâbu esiletel imtihani. Öğrenciler imtihan sorularını zor buldular. İstas'abe yazıyoruz. Kalıbı istifal. El mucrimune isteslemu lişşurtati. Suçlular polise teslim oldular. İsteslemu buraya yazdım. Kalıbı da istesleme istifal babı. İstesleme istefale istifal diye yazıyoruz. Ned'ullâhe en testakîmel umuru fil alemi. Allah'tan dünyadaki bütün işlerin doğru bir şekilde olmasına e, dua ederiz. Doğru bir şekilde olmasına dua ederiz manasında. Testakime. Testakimu kalıbı istakame yestakimu yani istefale yestef'ilu istifal babı. Buraya istifal diye yazıyoruz. Testakim. Çünkü burasında bakın Y var. Y olduğundan dolayı uzatılarak söylenir. Y harfi ilalli bir şekilde okunur. Evet, diğer alıştırmamız yine benzer. Kalıbını bulacağız. Mazi ve muzarisini buraya yazacağız. Et-tullâbu yestekthirûnel vâcibâtil menziliyyeti daimen. Öğrenciler ev ödevlerini, öğrenciler her zaman daimen, daima ev ödevlerini çok bulurlar. Yestekthirûne. Kelimemiz yestekthirûne. Buraya yazıyorum. Yestekfiru. Mazisi de istekfera. Yestekfiru, istekfera. Yesta'milul meridu hâzâ devâe merrateyni fil yevm. Hasta bu ilacı günde iki kez kullanır. Yesta'milu buraya yazıyoruz. Bunun da mazisi ista'mele, yesta'milu şeklinde. El-acuzani yesta'inani bil asa fil meşyi. İki yaşlı yürürken, yani yürümede bastondan yardım alırlar. Bastondan bastondan e, yardım alarak yürürler manasında. Yesta'inani. Şuradaki elif nunu çıkardım. Yesta'inu. Buraya yazıyorum. Yesta'inu. Bunun mazisi ista'ane. İsta'ane yesta'inu diye yazıyoruz arkadaşlar. Kelimenin aslı ane. Ane. Neden? Çünkü ortasında y var. Y olduğu için ayene denmez. Ane diye ilal yapılır.
Eğer ilal konusunda eksiğiniz varsa bir önceki ünitenin e, dersine bakabilirsiniz arkadaşlar. Yasfarru levnuhu minel havfi. Yasfarru yazıyorum. Mazisi de isfarra. Yüz, e, korkudan rengi sarardı, sapsarı oldu. Yesteykizu Yusufu mubekkeran. Yusuf erkenden uyanır. Yesteykizu yazıyorum. Mazisi isteykaza. İsteykaza yesteykizu. Geçtik. Evet, burada e, uygun bir fiil kullanarak, yani istifal babından, şurada istifal babı diyor. İstifal babına gelen uygun bir fiil kullanarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Burada kendisi bir örnek yapmış. Ya Ahmet istefhim an hadel mevdu. Ahmet, konuyu anlamayı iste. İstifal babına istek manasına gelmiş. Şimdi biz burada yapalım. Ben burada kendim e, cümleler oluşturmaya çalıştım. Ya Ayşe istenkiril cerime. Kelimemiz istenkera. İstenkera kabul etmemek arkadaşlar. Kabul etmemek. Ayşe suçu, cerime suç, suçu kabul etme. İstenkara, yestenkiru emir kalıbı istenkir, istenkir, istenkera, istenkiru, istenkiri. Müfret müennes Ayşe'den dolayı istenkiri diyoruz. Ya Ayşe istenkiril cerime. Ayşe suçu kabul etme. Ya muvazzafun. Ey memurlar, yani çalışanlara sesleniyor. Çalışanlar. İsta'iddu lil amelil cedid. Yeni bir işe hazır olun. İsta'adde yesta'iddu. Bu da emir kalıbı. İsta'idde, ista'idde, ista'iddu. İsta'idde, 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 ista'iddu diye emir kalıbından getiriyoruz. Ya bintani. İki kız, ey iki kız. İstefide min hadel mu'cem. Ey iki kız, bu iki, bu sözlükten faydalanın, yararlanın. İstefid, istefide, istefidü, istefidi, istefide. Evet, burası istefide. Kelimenin aslı istefade, yestefidu. İstifal babından. İstefade, yestefidu, emiri istefit. Çekimliyorum. İstefit, istefide, istefidu, istefidi. Ortasına y var arkadaşlar. O yüzden uzatarak söylüyoruz. İlal yapıyoruz. Dördüncü alıştırma. Ya benat. Kızlar. İsterihne. Bu da emir kalıbı. Kızlar dinlenin. İsterihne.
İsterih, isteriha, isterihu, isterihi, isteriha, isterihne. Mazisi isteraha, yesterihu muzarisi. Kelimenin ortasında Y var arkadaşlar. Yani bu kelimenin aslı isteraha. İsteraha. Ra ve ha. Kelime ra ve ha. Ra ve ha vav olduğu için buradaki vav'ı elife çeviriyorum. Yani ista, e, istervaha demiyorum, isteraha diyorum. İsteraha. Emir kalıbında isterih, vav düşüyor. Çekimlerken isterih, isteriha, isterihu, isterihi, isteriha, isterihne diye söylüyorum. Bu alıştırmamız da böyle. Diğer alıştırmamız. Burada da e, ziyade fiilleri buluyoruz. Yani harf eklenen fiilleri tespit edip aslını ve eklenen harfleri buraya yazıyoruz. Ben teallemul arabiyyete ve allimuha nas cümlesini yaptım burada. Buradaki ziyade fiilimiz teallemu. Bu allimu da var ama ben teallemu'yu seçtim. Teallemu kelimenin aslı alime, eklenen harfler T ve sonuna ortasına lam. Tealle, tealleme. T ve lam eklenmiş. İsta'radal mühendisul huddate. Mühendis projeyi, hudda, plan, proje demek, projeyi sundu. İsta'rada. O zaman buraya ista'rada yazacağız. Buraya kelimenin aslı arada diyeceğim. Buraya da eklenen harfleri i, S ve T. Yani elif, sin ve T yazacağım. İhdarratil mezari'u ba'de nuzulil matar. Yağmur yağdıktan sonra tarlalar, yani tarım arazileri yemyeşil oldu. Yemyeşil oldu. İhdarrat buraya yazıyorum. Kelimenin aslı hadara, hadara, eklenen harfler i, elif, yani hemze daha doğrusu hemze, elif ve ra. Hemze, elif, ra. İntekaleti şirket şirketu ila merkezil Medine. Şirket şehrin merkezine, yani şehir merkezine taşındı. İntekale, intekalet yazıyorum. Kelimenin aslı nakale, eklenen harfler hemze, i ve t. İ ve T. Nakale, o yüzden T ekleniyor arkadaşlar. beş. El merda yatmainnune li kavli tabibi. Yatmainnune fiilimiz.
Yalnız bu yatma innune kalıbını görmedik. O yüzden yanlış yazılmış arkadaşlar. Bunu atlayalım. Çünkü itmeenne yatma innu bu konunun fiili değil. Bu e, bundan sonraki konuların fiili. O yüzden bunu atlıyorum. İstahkara raculul veledel miskine. Adam zavallı çocuğu hakir gördü. Yani onu küçümsedi manasında. İstahkara. Kelime nasıl? Hakara, ha, kara. Eklenen harfler hemze, sin ve t. Evet, son olarak da çeviri alıştırmamız var. İstağfirul huccacu rabbahum daimen. Yestağfiru bağışlanma diler. Kim? Huccacu hacılar. Kimden? Rabbahum Rablerinden. Daimen her zaman, daima. Hacılar daima Rablerinden bağışlanma diler. Bil adli vel musavati adalet ve eşitlik ile testakimul umuru işler yoluna girer, işler düzelir. Esta'zimu ba'dun nâsi dünya bazı insanlar dünyayı büyük görür, gözünde büyütür. Esta'zimu. Evet, bunları da ben çevirdim. Küçük çocuk ağlamaya devam etti. İstemerrel veledu bil bukâi. İstemerrel veledu bil bukâi. Fiil cümlesi yaptım. Mümin kadınlar Rablerine istiğfar ettiler. Bunu da isim cümlesi yaptım. El mu'minatu istağfarna rabbahum. İstağfarna. Neden istağfarna dedim? Çünkü müminat cemi müennes. Bunu da cemi müennes olarak söylersem istağfara, istağfara, istağferu, istağferat, istağferata, istağferne. Son cümlemiz otlar sıcaktan sapsarı oldu. İsfarratin nebatu minel harri. Sıcak nebat, otlar. İsfarrat da müennes. Çünkü nebat kelimesi müennes olduğu için. Evet, alıştırmalarımız bitti arkadaşlar. Ee, bu sülasi üzerine harf eklenerek ziyade olan, yani dört harfli, beş harfli ve altı harfli olan fiilleri burada bitirmiş olduk. Bundan sonraki ünitelimizde rubai mücerretlere geçeceğiz. Bundan sonra göreceğimiz fiiller çok az olan fiiller. O yüzden bu on iki babı çok iyi bir şekilde hıfzedip çok iyi çalışmamız lazım. Hangi fiilin hangi kalıptan geldiğine ve hangi şekilde söylendiğine pratik yaparak dilimizin ve beynimizin, aklımızın alıştırması gerekiyor arkadaşlar. Ee, İhlal, ibdal ve idgam gibi bu ses değişimlerine de dikkat edelim. Burada sülasi mücerret üzerine harf eklenerek ziyade olanlar, yani sülasi mezitler bitmiş oldu. Bundan sonra artık rubai asıllı fiillere geçiyoruz.